Bir çalışma yapmak istiyorsak bütçe çalışmalarında o zaman gerçekçi, sağlam veriler üzerinden hareket etmemiz önemlidir diye düşünüyorum. Bu nedenle bize gösterilen değil, gerçekleşen ve ülkeye yansıyan bazı veriler üzerinde biraz durmak istiyorum. Az önce Selin Hanım da gayet net ifade etti. Oradan birkaç noktaya değineceğim, sonra farklı konular üzerinde yoğunlaşacağım. Öncelikle Türkiye'de ekonomik kırılganlık son derece kötü durumda. Kırılganlık endeksinde 145 ülke içerisinde en kötü seviyelerdeyiz. İkinci aşamada bu az önce bahsettiğimiz kişi başı gelir üzerinde durmak istiyorum. 2015 yılı için 850 milyar dolar olarak öngörülen milli gelir aslında 1 dolar 2,74 kurundan hesaplandığında 703 milyar dolara geriledi. Ve tabii bir önceki yılın ortalamasına göre %12 nokta düşmüş oldu. Ancak az önce de ifade edildiği gibi cari yöntemden bir gecede satın alma gücü paritesine geçildiğinde sanki 2,3 artmış gibi gösterildi ve 9.081 dolardan 19.500 dolara fırladı. Yani bir gecede sanki zenginleşildi. Tabii bu rakamlar orta vadeli programda yer alıyor. Peki satın alma gücü paritesi yanlış mıydı? Hayır, ülkelerin kullandığı bir yöntemdir ama ülkeler bildiğiniz gibi her ikisini de kullanıyorlar. Biz ise şu ana kadar kullanmayıp 2008 küresel krizinde bile ihtiyaç duymadan seçime 2,5 hafta kala böyle bir yönteme geçmiş olduk. Bunu ifade etmek istiyorum özellikle. Bir başka nokta, öncelikle Türkiye'de gelir dağılımının iyileşmesi asla söz konusu değil. Bakın, 27 ülke içinde sondan üçüncüyüz gelir dağılımında. Maddi yoksulluk yaşayanların oranını hesaplıyoruz. Bu veriler TÜİK verileri. 29,4'e inmiş, iyileşmiş gibi görünüyor. Biraz incelerseniz aslında kullanılan yeni bir modül olduğunu ve anket sorularının değiştiğini göreceksiniz. Örneğin sorulardan bir tanesinde haneniz 445 liralık bir gelir, bir harcama ile karşılaştığında karşılayabilecek düzeyde midir derken sonraki yıl değişen soruda 410 liralık bir gelirle karşılaştığında borç alsa da karşılayabilecek durumda mıdır gibi 6 tane sorudan bir tanesini örnek veriyorum size değişen. Bu tür yöntem ve modül değişikliğiyle sonuçların değiştiğini görüyoruz çok net olarak ve bunlar aslında gerçeği birdenbire iyileşmeyi yansıtmayan verilerdir.
Gelir dağılımındaki bozulmanın her zaman için kısa dönemde toplam talebi azaltarak büyüme üzerinde de olumsuz etki yarattığını da unutmamak gerekiyor. Tabii gelir dağılımı eşitsizliği sağlık ve eğitim imkanlarına erişimden ülke içinde refahın dağılımına, suçlarda artışa kadar çeşitli konularda toplumu da etkiliyor. Sorunun çözümü gelir düzeyini arttıracak politikalardır mutlaka. Yani yoksullukla mücadele elde edilen bir başarı söz konusu değil şu anda. Hükümetin ifade ettiği gibi yoksullukla mücadelede bir başarı söz konusu değil bana göre. Bir başka nokta, yıllık 200 milyar dolar dış kaynak ihtiyacımız var yaklaşık. 2,5 yılda net bazda baktığımızda sermaye gelmedi. Net bazda baktığımızda 10 milyar dolarlık net çıkış yaşandı. Şirketlere baskı da yatırım yapılabilir ülke sıralamamızı olumsuz etkiledi. Güven endeksi de düştü. Şimdi 64. Hükümet programındaki ifade şu. Büyüme ve makro istikrar başlıklı bölümde ülkemizi hem yerli hem yabancı yatırımcı için cazip bir ortam haline getirdik ve uluslararası sermaye girişinde büyük artışlar sağladık deniliyor. Maalesef durum böyle değil. 2002-2007 yılları arasında dünya ekonomisinin hızlı büyüdüğü ve Türkiye'de bundan nasibini aldığı ortada. Bu süreçte bir taraftan da çok iyi bir yabancı girişi yaşandı. Ancak daha sonra bir takım nedenler ve hükümetin de siyasi gerekçelerle şirketlere yaptığı baskılar ekonomiye gerçekten büyük zarar vermiştir. Türkiye yatırım endeksinde 6 sıra gerilemiştir. Bir başka nokta, cari açık konusunda. Şöyle ifade ediliyor programda. Ödemeler dengesi, ekonomi politikalarımızın esası cari açığı düşürmeye devam ederken büyümeyi daha iyi bir ödemeler dengesi bilançosuyla gerçekleştirmek şeklinde olacaktır. Dış ticaret dengesini iyileştirmeyi, artan kaynaklarımızı üretken alanlara yönlendirerek daha fazla gelire dönüştürmeyi hedefliyoruz deniliyor. Maalesef sormak istiyorum. Aslında bu daha önceden yapılması gereken bir nokta değil miydi? Oysa kaynaklar lüks konutlara, AVM'lere kaydırıldı, üretim desteklenmedi. Bu nedenle zaten ihracat da büyüme de bu hale geldi. AKP iktidarında ihracata dönük ürünlere, katma değeri yüksek ürünlere kaynaklar yeterince aktarılamamıştır. Bu çok net ortadadır. Cari açığın finansmanına baktığımızda, evet, sürdürülebilir cari açık kavramını kullanıyoruz. Doğrudan ve dolaylı yatırımlar geliyor, cari açık miktarı kadar olursa diyoruz. Ancak tabii gerçekleşemeyen, sürdürülemeyen kısım veya kapanamayan kısım ise rezervlerden karşılanıyor. Bir de net hata noksan kalemindeki girişlerden karşılanıyor. Şimdi burada aklımıza bir soru geliyor. Çünkü veriler şeffaf değil asla.
Cari açığın finansmanında sürdürülebilir olmayan kısımda kaynağı belli olmayan girişler acaba nereden kaynaklanıyor? Bakın, son 14 yılda Türkiye'ye kaynağı belli olmayan para adeta akın etmiş durumda. Merkez Bankası verilerine göre 2002-2015 yılları arasında 37,5 milyar dolar meçhul bir para girdi. Şimdi net hata ve noksan kaleminin içerik ayrıntısı nedir? Sadece istatistiksel hatalardan oluşsa bir yerde dengeye gelmesi gerekir. Ama bu hesapta üst üste gelen artışlar nasıl açıklanabilir? Ve 8 ayda ortaya çıkan 26,6 milyar dolarlık cari açığın 10,9 milyar dolarının kaynağı belli olmayan döviz girişiyle karşılanmıştır. Yani net hata ve noksan kaleminin rakamının 8 aylık ihracat tutarı olan 101,5 milyar doların %10,7'sine ulaşmış olduğunu da burada ifade etmek istiyorum. Geliyorum enflasyonla ilgili bir eleştirime. Merkez Bankası'nın görevi fiyat istikrarını sağlayabilmektir. Ancak fiyat istikrarı maalesef dönem dönem sağlanamamıştır. Enflasyon hedefi orta vadeli programda %6,3 olarak gösterildi. Sonra 7,6'ya yükseltildi ama enflasyon 8,1'lerde seyrediyor. Tabii para arzındaki artış, artı büyüme hızı ve paranın devir hızı dikkate alındığında enflasyonun %9'lar seyrinde olabileceği de aslında tahmin edilebilir. Şimdi burada bir şey ifade etmek istiyorum. Daima söylediğimiz bir nokta var. Uzun vadeli faizleri düşürme ve büyüme için çok güçlü bir destek sağlanabilmesi ancak bağımsızlığı güçlendirilmiş bir merkez bankasıyla mümkün olacaktır. Bunun altını özellikle çizmek isterim. Bir başka sorumuz da şu: enflasyon hedefi manşet enflasyon tüfe mi yoksa çekirdek enflasyon mu olacaktır? Bu noktada da aslında bir açıklık ihtiyacı söz konusudur. Yine mali disiplin başlığı altında yer alan kamu ihaleleri konusunda çok kısa bir şey söylemek istiyorum. Kamu kaynaklarının verimsiz kullanılması, özellikle ihalelerde maliyetlerin yüksek çıkması da istikrarsızlığı yaratan önemli bir diğer sorundur. Bunun da kısa kısa altını çizmek isterim. Çünkü içerikleri aslında ayrıntılı ama çok zaman almak istemiyorum. Bir başka nokta, istihdam üzerindeki vergi ve kesintilerin brüt ücrete oranı %37'dir. Bu yük kaçak işçi